With that big fat butt. Wiggle, wiggle.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Free Fire bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar oda kurduk ve Arapları trolleyeceğiz kısacası. 6 kişiyiz gördüğünüz gibi bizim Riot Team var. Hepsi hoş geldin diyelim. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Özellikle bu hemşire hanım hoş geldi. <laughs> Neyse hadi bakalım, şimdiden devamının gelmesini istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Abi vurma vurma.
Lan İlker karaya vurmasın gebertirim ha.
Canım 125 kaldı.
Hadi gidiyoruz, gelin. Arapları trolleyek.
Nereye?
Ne bileyim, adam öldürmeye gidelim ya. Arkadaşlar şimdi mayın koyacağım. Kim basarsa salaktır. Ya da koymayayım şimdi, bir tane ölür. O yüzden boşver. Evet. Bakalım neler yapacağız bu bölüm.
Bak ağlamadım ya.
İnşallah güzel bir bölüm olur ama hiç lootumuz yok. Direkt başladık. Shipyard'a indik hepimiz buluşalım diye. Lan evet hadi biraz Arabik öldürek. Arabik yok mu ya? Oğlum niye arabayı kaza yaptı?
Al işte.
Araba patlayacak ha.
Lan araba patlıyor. Lan.
Biraz daha mokoko yapın, arabayı patlatın.
<laughs>
Araba çiftleşmesi, başka bir şey değil. Şu drop'a gitsene, sağda drop var. Ufak faktörün arka tarafı. Ne alayım, bir iki dakika dur. Boşa durmasın burada.
Baran aktif görmüş Caner abi.
Araba gitti.
Araba gitti lan. Lan adam var, adam. Adam var, Allah, adam var. Gelin gelin, adam var.
Lan o Eren, Eren vurmayın Eren Eren.
<laughs> Tamam arabaya gelsin, arabaya.
Caner abi. Baran kaybolmuş.
Ne oldu?
Baran kaybolmuş.
Kaybol. <laughs> Adres ver. <laughs> Adres versin, adres.
Kaybolmuş kaybolmuş.
<laughs> Nerede kaybolduk? Koskoca haritayı bir yer söylesin. Arkadaşlar araba kurtarma ekipleri, bir tane çocuğu arıyoruz.
Pikteymiş Caner abi.
Nerede?
Pik.
Ha Piyek. Oğlum Piyek'te ölecek o. Biz niye gidiyoruz? Yürü git. Drop iniyor, drop'a git. Vallahi onu bulsak da arabaya bindiremeyiz çünkü dolu. Kucağımıza binebilir anca, bilmiyorum.
Diyorsun.
Birindi.
Şu LV gitsene. Ya da dur, burada bir paydos verelim. Paydos ver. 2 dakika ben bir işim var. İşeyip geleceğim.
Tamam aldım mı aldım.
Aha Joker birisini öldürdü.
Ay Baran birini vurdu.
Ha Joker birisini öldürdü lan.
Kayıp çocuk birisini öldürdü.
Kayıp çocuk katil öldü. Adam ateş ediyor, ne oluyor?
Nasıl sıkıyor?
<laughs>
Ne?
Ne oluyor lan?
Oğlum beni. Lan!
Lan?
Lan?
Sancıyla vurmuş. Kim sıkıyor?
Bir dakika beyler, araba nerede? Arabaya atlayın. Aa Cyrus. Cyrus yaşıyor lan.
Lan!
Ha Joker öldü. Kayıp çocuk öldü.
Joker öldü mü? Şurada bir tane adam var.
Kayıp çocuk öldü. Kayıp çocuk. Olaylara geldi.
Arkadaşlar Joker'i öldüren pezevengi buldum.
Ölüyor.
Onu öldüreceğim şimdi.
Kim sıkıyor sen?
Ha Emin öldürdü bir tane.
Caner abi.
Oğlum aşırı kasıyor.
Caner abi.
Yemin ederim çok kasıyor.
Baran yardırıyor Discord'da.
Aa Emin öldü lan. Şoför öldü.
<laughs> Lan Emre kardeşi Eren de öldü.
Bana kit versenize. Caner abi kaçıracak mı?
Cyrus.
Ben söyleyeceğim ama şimdi ha.
Ne oldu?
Nasıl buraya geldin? Lan adam yemin ederim 10 tane yerden adam çıktı.
Gel gel Cyrus, Cyrus gel.
Bak bana kit versene, kit varsa.
İlker. Gel gel vereceğim gel.
<laughs>
Oğlum gel, burada kit var gel.
Kayıp çocuk öldü.
Kayıp çocuk öldü. Eren öldü.
Lan şu adamı öldürün. Şu adamı öldürün, samanlığa giriyor.
Aa İlker yaşıyor mu lan?
Adamı öldürün lan, samanlıkta.
Bir kere yaşıyormuş.
Böyleymiş bana.
Caner abi kit atsanıza.
Ne?
Lan adam samanlığın önünde, şunu öldürün.
Ya bir susun lan.
Canım 90.
Size geliyor adam.
Dur. Seni kaçırdılar.
Dur dur, ne diyorsunuz anlamıyorum.
Adam samanlıkta.
Tek tek konuşun.
<laughs>
İlk...
Adam okula giriyor, okula.
Ya seni adamına da sana da bir dur lan, kapat şu mikrofonu.
Size doğru geliyor.
Ya.
İlker ne istiyorsun ne?
Adam mı geliyor? Kit istiyordum da.
Al al. Lan oğlum iki tane yok sana, bir tane.
Şey var mı? SMG.
Sana müstekak al bir tane.
Kalsın. Kalsın kalsın.
Al lan.
SMG var mı SMG?
SMG gel, 30 tane atabilirim.
Cyrus. Cyrus. Cyrus adam seni izliyor lan. Gördüm gördüm. O yüzden kaçtım. Kafayı yedi şimdi valla.
Şimdi biz 3 kişi mi kaldık koskoca alt. Lan!
Lan uy, Cyrus'un aklını aldı.
Git Cyrus'un loot'unu al İlker.
Nerede?
Geliyor, size geliyor. Size geliyor.
Dur dur ben kafa açacağım. Ya İlker pompalıyı ver. İlker adam geliyor İlker.
Yerimizi niye belli ettiniz? Bilmiyordu adam.
İlker ağzına tükürüm İlker.
Adam sadece ben varım.
İlker kafayı yiyeceğim, ananı satayım. İlker yar. Aa, gittik İlker, çekil lan. Seni vuracağım yanlışlıkla, dur.
Aa pompalıyı almadım.
Pompalıyı ver, pompalıyı ağzına sıçacağım ben. Lan nereye gittin?
Lan
Aha. Arkadan biri sıkıyor adama.
İlker lan.
ben bir kere kayboldu.
Aha
Zaten gelin Parmak ya.
Kayıp çocuk
Arkadaşlar
Caner abi adam kaçıyor. Adam kaçıyor. Adam kaçıyor.
nereye kaçıyor, nereye?
Hadi lan benim mayınıma düştün.
Poçinok'a doğru gidiyor.
Nereye?
Poçinok'a doğru.
Poçunu iple mi gitti?
Aha gördün. Gördüm bak, görüyorum şu an balkonda aşağı iniyor.
Yok yürüyerek.
Ya kaç canı var?
110.
Caner abi 111.
Kit bastı.
Abi benim gardiyanım yok ki, ben ne yapayım? Ya Mokoko olacağım ya da Mokoko yani, başka çare yok.
Adam yalnız iyi oynuyor.
Saluk senin loot da maşallah her şey varmış. Çakal. Birisi mi sıkıyor lan bana? Ne oluyor? Bir dakika, pompalıyı bırakacağım, Scar'a dönmem gerekiyor. Oğlum şu an çok tehlikeli ya. İlker sende şey var mıydı lan?
Bana ne?
Gardiyan.
Caner abi gardiyan olsaydı önüme koyacaktım zaten.
Bende gardiyan var.
Ha doğru ya.
Bende var. Gardiyan var ben.
Bir tane vardı sende, onu aldım da. Şurada birileri çatışıyor, nerede? Arkadaşlar win gelir mi?
Gelmez.
İhtimal yok.
Ama adamda bayağı var. Aha.
Güzel bir kafa attım ona. Öldü. Bu adam nerede?
Caner abi.
Şeyde alanda. Alanda bir tane ev var ya.
Alana mı girmiş? Tamam.
Alır.
Şu an alanda deme o.
Ben de bir alacağım.
O alanda şu an.
Aynen alanda. Şey, Poçinok'ta samanlıkta, alandaki samanlıkta.
Tamam tamam. Şuradan ben ikramiyemi alayım. İnşallah güzel bir şeyler verirse çok güzel olur.
Hemen okulun yanında adam.
Arkadaşlar sizi çok sevmiştim ama hepiniz beceriksiz çıktınız. Sizin <laughs> dur şimdi dur. Kit almama... Aa, gardiyanlara bak, anasını satayım, XM8.
Bende famas var.
Oo, adamda neler varmış. Tamam arkadaşlar, win geliyor, hazır olun. 6 tane gardiyan, XM8, MP40. Allah!
Adamda el topu var, yani dikkatli ol.
Nerede sıkıyor ya bu? Aa, üstümde. Hayır!
Ha? Başaramadık abi. Neyi başaramadın?
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Çok saçma bir bölüm olmuş. Tüh Allah'ım yarabbim ya. Olmuş olabilir. Ne bileyim ya, 6 kişiydik. Nasıl hemen bitti bir anda, ben onu anlamış değilim. Araplar bize ne yaptı? Pusu kurdu, ben anlamadım. Arkadaşlar ne kadar beceriksiz heriflersiniz ya. 6 kişiydik bir de.
Ben geleceğim abi, yine kur ben gelirim.
Neyse.
Ben yemin ederim bana 50 tane yerden adam sıktı.
<laughs>
Famasım var. Bende famas var, ne yapayım?
Bizim en büyük
Ama tam kaçıyordum, son anda kurtuldum.
hatamız arabadan inmek oldu. <laughs>
Valla Joker kayıp çocuk, onu kurtaracağım diye öldüm.
Vallahi kayıp çocuk yüzünden öldük ya. Bu kayıp çocuk başımıza bela açtı.
Abi ben kayboldum.
Oğlum Joker koca haritada nasıl kayboluyor oğlum?
<laughs>
Allah Allah.
Evet arkadaşlar, bu bölümün devamı gelmesini istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.